Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle sözcüklerde anlam ilişkileri konusunu işleyeceğiz. Konumuz içerisinde gerçek ve mecaz anlam, eş anlam, yakın anlam, karşıt anlam, eş sesli, genel ve özel anlam, somut ve soyut anlam, nitel ve nicel anlam konularını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce sözcük nedir ona bakalım. Sözcük, kelime, tek başına anlamı olan ya da tümce kuruluşunda görev alan ses veya ses topluluğuna sözcük veya kelime denir. Sözcükler tümce içinde farklı anlamlarda kullanılırlar. İlk önce sözcüklerin gerçek anlamı nedir ona bakalım. Sözcüğün gerçek anlamı herkes tarafından bilinen, akla ilk gelen sözlük anlamıdır. Sözlüklerde bir numara ile yapılan açıklamalar sözcüğün gerçek anlamıdır. Mesela kalem denilince akla ilk olarak yazmaya, çizmeye yarayan araç aklımıza gelir. Bu kalem sözcüğünün gerçek anlamıdır. Şimdi de mecaz anlam nedir ona bakalım. Mecaz anlam sözcüklerin gerçek anlamları dışında kullanılarak yepyeni anlam ifade etmesidir. Mecaz anlamlı sözcükler genellikle anlamı çeşitlendirmek, güçlendirmek ve anlama güzellik katmak için kullanılırlar. Örneğimize bakalım. Aslanlar güçlü hayvanlardır. Burada aslan kelimesinin gerçek anlamı verilmiş. Aslan denilince aklımıza bu anlamı gelir. İkinci cümleyi okuyalım. Aslanlarımız bu maçı da kazandı. Buradaki aslan kelimesi ise güçlü, kuvvetli, oyuncu anlamında kullanılmış. Buradaki anlamı ise mecaz anlamında kullanılmış. Bu konuyla alakalı ilk önce gerçek ve mecaz anlamı öğrendik. Şimdi de sözcükte anlam ilişkisiyle alakalı diğer konulara bakalım. Birincisi eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler. Yazılış ve okunuşları farklı, anlamları aynı sözcüklere denir. Mesela okul ve mektep aynı anlamdadır, anlamdaştır. Dış satım, ihracat, birey, fert, erdem, fazilet, görev, vazife, fiil, eylem, model, örnek kelimeleri anlamdaştır, eş anlamlı sözcüklerdir. Yazılış ve okunuşları farklıdır ama anlamları aynıdır. Devam edelim. İleti, mesaj, dil, lisan, bellek, hafıza, uygarlık, medeniyet, kalp, yürek, kelime, sözcük, ölçüt, kıstas ve kriter kelimeleri de eş anlamlı sözcüklerdir.
Anlamları aynıdır. Devam edelim, ikiye bakalım. İkinci olarak yakın anlamlı sözcükleri işleyeceğiz. Yazılış ve okunuşları birbirinden farklıdır ama anlamları birbirine yakındır. Tam olarak birbirinin anlamlarını karşılayamazlar. Bunlar genellikle Türkçe kelimelerdir. Mesela basmak, çiğnemek, ezmek gibi. Mesela tutmak ve yakalamak gibi. Birbirlerinin anlamlarını tam olarak karşılamazlar ama yakın anlamlı sözcüklerdir. Korkak, çekingen, saçmak, dağıtmak, dargın, küskün, kırgın kelimeleri ve tanıdık, bildik kelimeleri birbirleriyle yakın anlamlı sözcüklerdir. Tam olarak birbirlerinin anlamlarını karşılamazlar ama anlam olarak birbirlerine yakınlardır. Devam edelim. Karşıt, zıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin karşıtı olan, birbiriyle çelişen kelimelere denir. Türkçemizde her sözcüğün eş anlamlısı olmadığı gibi zıt anlamlısı da yoktur. Şimdi zıt anlamlı sözcüklere bakalım. Çürük, sağlam, gitmek, gelmek, doğu, batı. Bakın birbiriyle tam çelişen, birbirinin karşıtı olan kelimeler. Gece, gündüz, dar, geniş, bulanık, berrak, iç, dış, sık, seyrek, iyimser, kötümser, sağ, sol, inmek, çıkmak, ileri, geri kelimeleri karşıt anlamlı sözcüklerdir. Zıt anlamlı sözcüklerdir. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı değildir. Mesela gitmek kelimesinin zıttı gitmemek değildir. Gitmek kelimesinin zıttı gelmek kelimesidir. O yüzden bu konuda dikkatli olalım. Devam edelim, dörde bakalım. Eş sesli, sesteş sözcükler yazılış ve okunuşu aynı, anlamları farklı sözcüklere denir. Örneklerimizi inceleyelim. Bu yolu takip etmemiz gerek. Buradaki yol kelimesi yürüdüğümüz yol anlamında. Bahçedeki otları yolduk. Buradaki yol kelimesi ise otların sökülüp çıkarılması anlamındadır. İkinci örneğimize bakalım. Telefonu bütün gün elinden bırakmadı. Buradaki el gerçek anlamında. Eller ne derse desin önemli değil. Buradaki el ise yabancı anlamında. İkisi de el diye yazılıyor ama anlamları farklı. Yani eş sesli sözcüklerdir. Dilimizde düzeltme işareti olan sözcüklerde okunuşları, yazılışları, anlamları farklı olduğu için sesteşlik özelliği aranmaz. Mesela kar ve kar, Ama ve ama, aşık ve aşık, adet ve adet kelimeleri eş sesli değildir. Eş seslilik özelliği bu kelimeler arasında aranmaz. Devam edelim, beşe bakalım. Genel ve özel anlamlı sözcükler. Türünün tümünü veren sözcüklere genel anlamlı, tek bir varlığı veren sözcüklere özel anlamlı sözcükler denir. Cümlelerimizi okuyalım. Tavuk yumurtlarken dünyaya ilan eder. Buradaki tavuk bütün tavuklar için söylenmiş. Tavuk kümesten kaçmış. Bir tavuk kümesten kaçmış. Genel anlamlı, özel anlamlı. Varlık, canlı, hayvan, tavuk kelimelerini incelediğimizde genelden özele doğru bir gidiş vardır. Varlık geneldir, tavuk özeldir. Şimdi devam edelim, altıya bakalım. Somut ve soyut anlamlı kelimeler. Somut anlamlı kelimeler, beş duyu organımızdan en az biriyle algılayabildiğimiz varlıkları karşılayan sözcüklerdir. Mesela rüzgar, yağmur, soğuk, sıcak, ekşi, acı, koku, hava somut anlamlı kelimelerdir. Soyut anlamlı kelimelere bakalım. Beş duyu organımızla algılayamadığımız kavramları ifade eden sözcüklere soyut anlamlı sözcükler denir. Mesela kin, nefret, kötülük, özlem, sevgi, acı yani üzüntü anlamında, mutluluk, sevinç, insanlık kelimeleri soyut anlamlı kelimelerdir. Burada insanlık kelimesinin soyut anlamı lık ekiyle birlikte gelir. İnsan somuttur, lık eki aldığı için insanlık kelimesi soyuttur. Devam edelim, yediye bakalım. Nicel ve nitel anlamlı sözcükler. İlk önce nicel anlamlı sözcüklere bakalım. Kavramların sayılabilen, ölçülebilen, azalıp çoğalabilen özelliklerini gösteren sözcüklere nicel anlamlı sözcükler denir. Cümlelerimizi okuyalım. Sırtında ağır bir çantayla yürüyordu. Ağırlık ölçülebilen bir özelliktir. Ağacın uzun dallarını kestim. Uzunluk ölçülebilen bir özelliktir. Demek ki buradaki ağır ve uzun kelimeleri nicel anlamlı sözcüklerdir. Bir de nitel anlamlı sözcüklere bakalım. Varlıkların nasıl olduğunu, niteliğini gösteren, sayılamayan, ölçülemeyen bir değeri, özelliği ifade eden sözcüklere nitel anlamlı sözcükler denir. Mesela ekşi yoğurdu ayran yapabilirsin. Buradaki ekşiyi ölçemeyiz.
Diğer cümlemizi okuyalım. Cimri insanların kimseye hayrı olmaz. Buradaki cimri kelimesi ölçülemeyen nitel anlamlı sözcüktür. Ekşi ve cimri kelimeleri nitel anlamlı sözcüklerdir. Şimdi birkaç soru çözelim, öğrendiklerimizi pekiştirelim. Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisinin anlam ilişkisi diğerlerinden farklıdır? A. Az, çok zıt anlamlı kelimedir. B. Cefa, sefa zıt anlamlı kelimedir. Cefa sıkıntı, sefa rahatlıktır. C. Gece, gündüz zıt anlamlı kelimelerdir. Farklı olanı arıyorduk. D. Model, örnek. Model, örnek eş anlamlı kelimelerdir. Demek ki cevabımız D şıkkı. Devam edelim, ikiye bakalım. Arkadaşının yaş gününde bol bol yaş pasta yedi. Bu cümledeki altı çizili sözcükler arasında aşağıdaki anlam ilişkilerinden hangisi vardır? Yazılışları aynı, anlamları farklıdır. Demek ki cevabımız eşseslilik. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim, diğer soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeler birlikte kullanılmıştır? Cümleleri okuyalım. A. Duyduklarıma inanmak istemedim. Burada eş ve zıt anlamlı kelimeler birlikte kullanılmamış. B. Bana çok iyi davranırdı. Burada da yok. C. Bizim içimizde dışımızda bir. İçimiz, dışımız. Cevabımız C şıkkı. Yine de D'yi de okuyalım. Seninle ilk defa buluştuğumuz günü hatırladım. Burada da eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeler birlikte kullanılmamış. Cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, sorumuzla birlikte konumuzu da bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.